Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere huşudan bahseden ayetlerden söz edeceğim. Evet, huşu ibadetin özüdür, adeta ibadetin ihlasıdır diyebiliriz. Ve huşu ile ilgili e, çok ayet-i kerime var fakat örnek kabilinden ben bazı e, ayetler üzerinde e, duracağım. İsra suresinin yüz yedi ve yüz dokuzuncu ayetlerinde Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. De ki ona ister inanın ister inanmayın. Şüphesiz daha önce kendilerine ilim verilenler Kur'an kendilerine okunduğunda derhal yüzüstü secdeye kapanırlar. Evet, şüphesiz daha önce kendilerine ilim verilenler Kur'an kendilerine okunduğunda derhal yüzüstü secdeye kapanırlar. Şimdi tabii bunu fiili olarak secdeye kapanmak olarak değil de yani e, Cenab-ı Allah'ın ayetlerini doğru olarak kabul ederler ve e, öyle çok fazla düşünmeye de gerek kalmadan e, Cenab-ı Allah'a iman ederler, itaat ederler e, anlamında e, anlamamız gerekiyor. E, yani neden öyle? E, çünkü bunlar kendilerine ilim verilen kişiler. İlim verilen kişiler olduklarından dolayı, yani şimdi bir sanatkar kabul edelim. Kendi sanatıyla ilgili bir şey önüne kondu. Kendisi sanatkar olduğundan dolayı onun sanat değerini daha gördüğü gibi anlar. Yani e, hele bir inceleyeyim, bakayım, e, nedir bunun sanat değeri falan, bu şekilde pek de düşünmez. Düşünmeye ihtiyacı yok, düşünmeye gerek yok. Neden? Çünkü e, bu işin sanatkarı bu adam. Dolayısıyla kendisinin yapmamış olduğu ama her zaman kendisinin yaptığı cinsten ona benzer başka bir şey e, gördüğü zaman onun değerini anlar. Dolayısıyla kendilerine ilim verilen kişiler, Kur'an okunduğu zaman ehli ilim onun Cenab-ı Allah tarafından nazil olan ayetler olduğunu hemen anlarlar. Ee, öyle çok da uzun uzun düşünmeye gerek yok. Neden? Çünkü bu kişiler e, mukaddes kitaplar nasıl olur? Cenab-ı Allah e, bir takım şeyleri insanlara nasıl bildirir? Bunun formu, şekli nasıl olur? Cenab-ı Allah'ın e, bir takım meseleleri insanlara anlatırken onun vurgusu, söz özelliği nasıl olur? Bu konuda bilgi sahibidirler. Dolayısıyla Kur'an gibi bir ilahi vahyi dinledikleri zaman hemen iman ederler.
Ve e, Rabbimizin şanı yücedir. Rabbimizin vaadi mutlaka gerçekleşecektir derler. E, tabii ki bunlar e, ehli ilim olduklarından dolayı Kur'an'ın Cenab-ı Allah tarafından gönderilen kitap olduğunu hemen anlar ve kabul ederler. Öyle olduğu için de Rabbimizin şanı çok yücedir. E, Rabbimizin vaadi mutlaka gerçekleşecektir derler. Onlar ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. Onlar ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. Bu da onların derin saygısını arttırır. İşte huşu kelimesi burada geçiyor. Yani derin saygı anlamı verilmiş huşu kelimesine. Bu da onların derin saygısını arttırır. Ee, tabii bu gibi ayetlerin genellikle belli bir nüzul sebebi var. Ehli kitaptan bahsediyor e, ayet-i kerime. Daha önce Hristiyanlık üzerine, Yahudilik üzerine bilgi sahibi olup da hemen e, Müslüman olan e, zevattan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Evet, gerçekten bunlar Kur'an-ı Kerim'i ilk duydukları zaman e, Kur'an'ın ilahi bir kitap olduğunu e, anlamışlar. E, ilahi kitap olduğunu kabul etmişler. Secdeye kapanmışlar ve e, böyle bir durum onların huşularını, e, Cenab-ı Allah'a olan saygılarını daha da e, arttırmış ve samimi Müslüman olmuş bu zevat. Evet, huşudan bahseden ayetlerden biri de Taha suresinin yüz sekizinci ayeti. Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruyor. O gün kendisinden yan çizmek mümkün olmayan davetçiye uyarlar. Ee, yani o gün diye bahsedilen gün kıyamet günüdür. Ee, o davetçi de esasen İsrafil aleyhisselamdır. Yani İsrafil aleyhisselam suru e, üfürecek ve e, önce herkes ölecek. O an için birinci sure üfürüldüğü zaman herkes ölecek. İkinci sure üfürüldüğü zaman da herkes o sesi duyacak ve dirilecek. Evet, o gün kendisinden yan çizmek mümkün olmayan davetçiye, yani hiç kimse ben İsrafil'in sesini dinlemedim, duymadım, işitmedim, kalkmıyorum, gelmiyorum diyemez. Herkes ona cevap vermek mecburiyetinde. Sesler Rahman'ın azametinden dolayı kısılmıştır. Sesler Rahman'ın azametinden dolayı kısılmıştır. Artık sadece fısıltı işitebilirsin. Hani öyle bir e, çağrı e, olduğu zaman Ee, insanların kimisi böyle bağırır, kimisi sessiz kalır, kimisi normal bir sesle cevap verir. Ee, kıyamet gününde o sese karşı efendim itiraz etmek, gelmemek, bağırıp çağırmak, gelse bile yüksek sesle cevap vermek, öyle e, durumlar söz konusu değil. Yani içinden böyle bağırası gelse bile, yüksek sesle konuşması gelse bile o işi e, yapma imkanına sahip olmayacaktır. Kıyamet gününde böyle herkes e, huşu içerisinde Cenab-ı Allah'a derin bir saygı göstererek e, İsrafil'in çağrısına uyacaktır. Bir başka ayet-i kerimede e, şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah Enbiya suresinin doksanıncı ayetinde. Biz de onun duasını kabul ettik ve kendisine Yahya'yı bağışladık. Eşini de kendisi için doğurmaya elverişli kıldık. Onlar gerçekten hayır işlerinde yarışırlar. Rahmetimizi umarak ve azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize derin saygı duyan kimselerdi. Evet, Yahya Aleyhisselam olsun, diğer peygamberler olsun, Cenab-ı Allah'a huşu ile derin saygı duyan kişiler idi. Ve dolayısıyla Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede bazı peygamberlerin şahsında bütün peygamberlerin huşu sahibi olduklarını, Cenab-ı Allah'a karşı derin saygı içerisinde olduklarını, kendi küçüklüklerini bilip Cenab-ı Allah'ın büyüklüğü karşısında e, seve seve ibadet eden, e, Cenab-ı Allah'a saygı gösteren kişiler olduklarını bu ayetten anlıyoruz. Bir başka ayet-i kerimede e, Müminun suresinin birinci, ikinci ayetlerinde hemen Kad eflehal mu'minun, şüphesiz müminler kurtulmuştur. E, ve bundan sonra o müminlerin özellikleri sayılıyor. Yani o müminler derken hangi müminler? Kurtulmuş olan müminler. Kurtulmuş olan müminler. Yoksa sadece iman ettik diyen müminler değil. İman edip de kurtulmuş olan müminler. Bundan sonra sırasıyla onların özelliklerini Cenab-ı Allah sayıyor Mümin suresinde. Ve ilk özellik olarak da اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarında huşu sahibidirler. Onlar namazlarında huşu sahibidirler. Demek ki e, kurtulmuş olanlar e, birinci özellik itibariyle bir defa namaz kılan kişiler olacaklardır. Ve ayrıca namazlarında huşu sahibi olan kişiler olacaklardır. Ama tabii daha önce e, Başka bir programda ifade ettiğimiz ayet-i kerimede e, namazı ancak huşu sahipleri e, kılacak diye işaret buyurulduğu için e, namaz kılan herkeste az veya çok bir huşu da olduğunda inşallah namaz kılan herkes kurtulacaktır. Ama tabi e, bu ayette e, açık olan durum e, yani namaz kılıp da namazında huşu sahibi olmayanlar değil. Namazı kılacak, namazlarında da haşyet sahibi e, olacaklar. E, tevazu içerisinde, alçak gönüllülük içerisinde olacaklar. E, Cenab-ı Allah'a derin saygı içerisinde olacaklar. Onun büyüklüğünü, azametini bilecekler. Kendisinin de küçüklüğünü, kulluğunu e, bilecek, mahfiyet e, ve tevazu sahibi birisi olacak. Ancak böyle bir mümin kurtulmuş olacaktır. Evet, demek ki mümin olup da kurtulmanın birinci şartı namaz kılmak ama huşu ile namaz kılmak. Burasını hatırımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor mealen, Hadid suresinin on altıncı ayet-i kerimesinde, İman edenlerin Allah'ı zikretmekten ve inen haktan dolayı kalplerinin saygıyla ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Ee, yani iman edenler ne yapacaklar? Yani sadece işte iman ettik demekle kalmayacaklar. Ee, onların bir özelliği olması gerekiyor ayrıca. Allah'ı zikretmekten ve inen haktan dolayı kalplerinin saygıyla ürpermesi gerekiyor. Bu saygıyla ürpermesi ifadesi de e, huşu kelimesiyle ayet-i kerimede ifade ediliyor. E, yani iman edenler sadece iman ettik demekle kalmayacaklar. Zaman zaman Allah'ı zikredecekler ve zikirlerinden dolayı da ürperecekler. Yani böyle e, sadece Allah'ı hatırlamakla kalmayacaklar. Şimdi e, bazen şöyle şeyler oluyor. Mesela bazı şarkı ve türkülerde de geçiyor Allah kelimesi. E, Allah kelimesi geçiyor ama e, o Allah kelimesi onlara Allah'ı hatırlatmıyor. Allah'ı zikrediyor. Allah'ı zikrediyor. Bizzat Allah kelimesini de kullanıyor. Ama Allah'ı e, hatırlamıyor. O Allah kelimesi dahi Allah'ı kendilerine hatırlatmıyor. Şimdi Allah kelimesi zikredilecek. Ama o Allah kelimesi gerçekten Cenab-ı Allah'ı hatırlatacak. Ve e, gerçekten Cenab-ı Allah'ı hatırlattıktan sonra da kişi Cenab-ı Allah'ın mahiyetini de şöyle bir tahayyül edecek. Yani Cenab-ı Allah'ın Halik olduğunu, yaratıcı olduğunu, kendisinin e, kul olduğunu, ona ibadet etmekle mükellef olduğunu, Kendisinin onun karşısında zerre kadar bile bir değer ve kıymetinin olmadığını, kendisinin değer ve kıymetinin ancak kullukta olduğunu, kulluk derecesi itibariyle ne kadar daha üstün seviyeli bir kul olursa değerinin o kadar artacağını ve bunun için de Allah'tan korkması ve ürpermesi gerektiğini hatırlaması gerekiyor. İşte e, Cenab-ı Allah öyle soruyor. İman edenlerin Allah'ı zikretmekten ve inen haktan dolayı kalplerinin saygıyla ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Yani dikkat buyurun, Cenab-ı Allah iman etme zamanınız gelmedi mi demiyor. Tabii kafirlere değişik kitapları var. Ama müminlere de bazı şeyleri ikaz ediyor. Yani müminler de birçok sefer iman ettik demekle kurtulacaklarını zannediyorlar. Allah'a Allah'ı tanımakla tamamen kurtulacaklarını, başka bir vazifelerinin olmadığını adeta zannediyorlar. Öyle olduğu için Cenab-ı Allah onlara Allah'ı zikretmekten ve inen haktan dolayı kalplerinin saygıyla ürpermesinin zamanı gelmedi mi diye insanları ikaz ediyor ve uyarıyor. Daha önce kendilerine kitap verilip de üzerinden uzun zaman geçen, böylece kalpleri katılaşanlar gibi olmasınlar. Onlardan birçoğu fasık kimselerdendir. Evet, Cenab-ı Allah bu noktada geçmiş ümmetleri e, önümüze koyuyor. İşte geçmişte de Cenab-ı Allah bazı kitaplar göndermişti. O peygamberler o kitapları okumuşlardı. İnsan, insanlar Allah'a iman etmişlerdi. Ama ne oldu? Uzun zaman e, geçtikten sonra o peygamberlerin gelişinin, onlara kitap gönderilişinin üzerinden uzun zaman geçtikten sonra kalpleri katılaştı. Hakkı duymaz hale geldiler. Ve e, Cenab-ı Allah'ın ismini duyunca artık ürpermez hale geldiler. Haksızlık yaparken bile neden ben bu haksızlığı yapıyorum? Ee, Allah bunun hesabını benden sorar şeklinde e, böyle şeyleri hatırlamaz hale geldiler. Yani e, insanlık her zaman böyle bir durum içerisinde olabiliyor. E, işte zamanımızda e, Müslüman olmayanların Müslüman olanlar üzerinde ya da kendi aralarındaki bir takım kıtallerini, savaşlarını görüyorsunuz. Yani şimdi bazı ülkeler, bir takım ülkeler efendim işte asker gönderiyor. Güya birilerine yardım etmek için. Fakat aslında e, yardım falan söz konusu değil. Orada kendilerinin menfaatleri söz konusu. Yani özellikle zaten devletler arasındaki münasebetlerin en temel kıstası e, En temel kıstası karşılıklı menfaatlerdir. İlişkileri, ilişkilerin esası nedir? Karşılıklı menfaat. Yani şimdi e, iki insan arasındaki hukukun esası neyse, esasen devletler arasındaki münasebetin de esası olmama, o olması lazım. E, şimdi e, aynı ülke içerisinde e, ölçümüz menfaattir denildiği zaman bu garipseniyor. Ama karşılıklı devletler, iki devlet arasındaki münasebetler efendim menfaatlere bağlıdır denildiği zaman bu çok fazla garipsenmiyor. E, çünkü o karşı devlet öteki gibi kabul ediliyor. O bizden değil, o başka. Ne kadar başka? Yani e, bizim dışımızda başka bir insan bile değil. Yani onu öldürmek bile bizim hakkımızdır. Elindeki malı bile almak bizim hakkımızdır. Elindeki imkanları bile almak bizim hakkımızdır. Bizim menfaatimize çünkü böyle geliyor. Bizim menfaatimize böyle geliyor. Adeta e, devletler arasındaki münasebette böyle bir düşünce var gibidir. E, esas itibariyle tabii nasıl ki iki insan arasındaki münasebet hak ölçüsüne göre olması gerekiyorsa, devletler arasındaki münasebetin de hak ölçüsüne göre olması gerekiyor. Ama e, insanlar bazen hangi dinden olurlarsa olsunlar, hatta işte bazen İslam dininden bile olsalar, e, menfaati hak yerine koyunca bu sefer böyle e, canice bir takım davranışlar ortaya çıkabiliyor ve e, menfaatler uğruna insanlar binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın kanını dökmekte bir beis görmüyor. E, herhalde e, böyle bir durum imanla, İslam'la e, izah edilemez. Herhalde e, bu neden kaynaklanıyor? Herhalde böyle bir durum. İnsanlar Allah'ı biliyor. E, hatta işte karşı tarafa saldırırken bile bazen Allahu Ekber diyor yani. Allahu Ekber diyor. Ama Allah demesi, Allahu Ekber demesi, en büyük Allah demesi maalesef sadece dilinde kalıyor. Ee, ve karşı tarafla olan münasebetlerimizi tesis eden şey Cenab-ı Allah'ın aramızda koyduğu hukuk çizgisidir şeklinde bir düşünceye oradan hiç varmıyorlar. Böyle olduğu için de benim menfaatim şudur, benim menfaatim o karşı taraftakinin öldürülmesini gerektiriyor diye düşünüyor. Ve çok acıdır ama bazen Allahu Ekber diyerek karşı taraftaki kişiyi e, öldürmeye teşebbüs ediyor. Bırakın teşebbüs etmeyi, işte öldürebiliyor da. Demek ki bu huşu konusunda, Cenab-ı Allah'ı hatırlama konusunda çok daha titiz olmamız gerekiyor.
Bir hadis de e, okuyarak e, bu programımıza son vermek arzu ediyorum. Damra bin Habib, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Bu ümmetten ilk kaldırılacak şey emanet ve huşudur. Bu ümmetten ilk kaldırılacak şey emanet ve huşudur. O derece ki huşu sahibi biri görülemez duruma gelir. O derece ki huşu sahibi biri görülemez duruma gelir. Evet, demek sadece iman etmek yetmiyor. İman edenlerin Allah zikredildiği zaman ayrıca huşu sahibi de olmaları gerekiyor. Cenab-ı Allah'ın yüce zatını hatırlayıp kendisinin ne kadar aciz, fakir, muhtaç bir kul olduğunu bilip e, hakka ve hukuka riayet etmesi gereken bir kişi olması gerektiğini de hatırlaması gerekiyor. Tabii huşu kalkarsa emanet de kalkar. Yani şimdi e, insanlar Allah bile deseler, eğer o Allah kelimesi Allah'ı hatırlatmıyorsa ya da hatırlasa bile e, Allah'ın vaaz ettiği haklar çerçevesinde benim sair insanlara karşı ya da kendi üzerimde o ölçülere göre muamele etmem gerekiyor şeklinde bir e, hatıra kendisine gelmiyorsa, e, kendi vücudunun ve başka her şeyin de zaten Cenab-ı Allah'ın emaneti olduğunu da hatırlamaz. Huşu kalkarsa emanet kalkar. Ve e, Peygamber Efendimiz de uyarıyor işte İslam ümmetini. Evet, onlar Müslümanız derlerler, Allah Allah diye de bağırabilirler. Ama böyle bir tehlikeli durumdan da haber veriyor. Acaba diyorum ben de bu zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği böyle bir zaman mıdır? Evet, bu ümmetten ilk kaldırılacak şey emanet ve huşudur. O derece ki huşu sahibi biri görülemez duruma gelir. Yani ararsınız siz kimler huşu sahibidir? Var mı bir huşu sahibi? Öyle bir huşu sahibi göremezsiniz. Acaba o zaman bu zaman mı? Evet, düşünmemiz gerekiyor. Başka bir programda bulunmak üzere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.